Öyle bir şey çıkar. Bak öyle bir şey araba yerine çıkarsa vallahi ben korkudan vay diye uçar diye uçakın kanatına girerim.
Kaçarsın.
Ondan sonra da vay düş.
Ya yerim ben seni yerim. Benim oğlum ne anlatır ya? Çocuklar görüyor musunuz benim Asaf'ımı, ne kadar akıllı bir çocuk. Maşallah benim oğlum Asaf'ıma. Anlatıyor. Ne anlatıyordun Asaf? Kasırga mı?
Evet, kasırgayı anlatıyorum. Kasırganın diğerlerini ben bilmiyorum. Öğretmen anlatacak onları.
Evet. Sen gidiyorsun değil mi? Anaokuluna gidiyorsun.
Ben anaokuluna gidiyorum.
Evet. Okulunu seviyor mu? He, ne öğrendiniz anneannesi?
Şöyle çubuk ve burun.
He he.
Ya yani bu ne?
He. Onları öğrenmişsin.
Bir.
Bir. Ve iki tane geçince hop kaydıraktan kaydım, düz oturdum. Bu ne?
Kaydıraktan kaydım. Düz oturdum. İki.
Evet, iki.
Aferin benim oğluma.
İkiyi de 4, 5, 6, 7'den sonra hayatı öğreneceğiz.
Ha.
Ya ben seni yerim benim.
Öğrendik zaten şimdi. Sonra
İşte çocuklar.
şunu.
Asaf anaokula gidiyor ya, okul hayatını anlatıyor.
Sonra buradan, buradan, buradan bunu öğreneceğiz. Bu ne?
Üç mü?
3. 3 bu. Kaydıraktan kaydım.
Yok. Kaydıraktan kayan iki.
Ha, 2. Bak, 4, 4 de var.
Bu muhabbet böyle sürer.
Hayır.
Hadi Asaf çocuklara hoşça kal de kapatalım.
Hoşça kalın çocuklar.
Hadi bir öpücük daha at onlara. Tamam. O taraftan at anneannem. Ha. O taraftan at, bu tarafta görünmüyor. At şimdi. Tamam.